Bilimin bugün tespit ettiği gerçeklerden bir tanesi bağırsaklardaki gut brain denen bağırsak beyni milyonlarca nörondan oluşan beyin bağırsak beyni ana beyni etkiliyor. Ana beyindeki hormonal sistemi etkiliyor. Ana beynin çalışma düzenini etkiliyor bunun gibi kalp yani yürek dediğimiz yapıda da nöronlar tespit edildi. Bu nöronların işlevi daha henüz bildiğim kadarıyla tam tayin edilmedi. Ama benim kendi düşünsel kanaatim bunların beyinde epifizle muhtemelen ilişkisinin olduğu yönünde. Tabii bu konuda kesin bir şey söylemek mümkün değil ama beyin oluşurken ilk anadan doğduğunda sıfır beyin olarak doğuyor ve bütün bilgisini zaman içinde ediniyor. Nitekim Nahl suresi 77. ayetinde Allah sizi analarınızın karnından hiçbir şey bilmez bir halde çıkardı. Değerlendirerek şükredenlerden olasınız diye de size sem algılama basar ...görüp değerlendirme ve Fuatlar, esma mana özelliklerinin beyne yansıtıcıları, kalpler onları verdi diyor. Gene Secde Suresi 9. ayette, sonra onu, beyni, esma manalarını açığa çıkaracak şekilde tesviye etti. Nöronların esma özelliklerini açığa çıkartacak dalga boylarını değerlendirecek şekilde oluşturulması ve onda kendi ruhundan nefetti. Nef, nef içerden dışarıya. Nef olan şey içten dışarı. Yani beynin data boyutunun açığa çıkarttığı esma özellikleri. Ki varlık aleminde Allah'ın ruhu diye işaret edilen de budur Allahu Alem. Sizin içinse basarlar, fuatlar oluşturdu. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Evet, bütün yapının, varlığınızın, anınızın ve geleceğinizin gelişmeleri tamamen beyinden kaynaklanır, beyinle oluşur. Ve beyin deyince de sadece bunu et beyin olarak değerlendirmeyin, bunun boyutsal derinliği olarak kuantum beyine kadar gider. Ve bugün beyin, kuantum beyin olarak konuşuluyor bilim dünyasında. Şimdi, niçin kalp üzerinde fazla durmuyoruz. Kalp nakli yapıldı defalarca. Eğer sizin anladığınız manada kalpte bir özellik olsaydı o kalp nakillerinde o kişilerin tamamen biri gider diğeri gelirdi. Yok böyle bir şey. Kalp nöronlarının 120. günde bildiğim kadarıyla beyin üzerinde bir etkisi var ve bunun dışında da sürekli kalp nöronlarıyla beyin nöronları arasında bir iletişim var ama yaşam tamamen beyin üzerinden yürüyor. Siz beyninizin çözdüğü dalgalardaki bilgileri beyninizdeki esma özelliklerine dayalı bir şekilde çözüp değerlendirip Dünyanızı yaratıyorsunuz ve dünyanızda yaşıyorsunuz. Sizin yaşadığınız her şey kendi dünyanızda olup biten. Bir başkasının hiç haberi yok. Kendi dünyanızı kabulleriniz ve şartlanmalarınızla cehenneme çeviriyorsunuz. İlla bu böyle olmalıdır diyerek. Olanı olduğu gibi kabullenir hale gelirseniz sizin yanmanız bitecektir huzuru ve cenneti bulacaksınız. Allah sizden size tecelli ediyor.